<coughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dişlerimizi fırçalayacağız. Hatta ben kendim elimi yıkadım, kendim musluğu açtım, kendim musluğu kapattım, kendim elimi yıkadım. Ve de şu an kendi dişlerimi kendi başıma yapıyorum. Çünkü ben artık dört yaşına geldim. dört. Hazır bakın. Aha. A a a a. I, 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 A, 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 A. A, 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 A. Ne? Unuttum galiba arkadaşlar. Ama ben dört yaşına geldiğim için ben bu çilekli macun şeyini çok seviyorum. O yüzden unuttum. Hoşlanmamıza gerek yok. Ben size annenize yarar. Bu da benim prenses şeyim. Hazır. Ihı. Allah Allah yapıyorum. Merak etmeyin.
Evet.
Sizler nereden görüyorum?
Dişlerin içine de bak.
Ha. A. A A A A. A A A.
Hmm.
Hey. Bak. Bak.
Ağzını yerim.
Ay. <laughs> Kuba, kuba sesi çıktı.
İçini de, dişlerin içinde. Üst dişlerin içini de. Şu kenarlarını bak. Şöyle fırçanı yukarıya tut. Heh, bak şöyle tut fırçanı. Şöyle tut. Şimdi üstteki dişlerin içlerini. Hadi bakalım. Aferin. Tamam. Tamam yeterli hadi bugünlük bu kadar. Şimdi nasıl suyu açıp yıkıyorsun fırçanı onu da görelim. Biraz kapat. Suyu çok akıtmıyoruz.
Çünkü suya boşuna boşuna kalmasın diye.
Ne olmasın diye?
Suya boşu boşuna kalmasın diye.
Evet tamam, fırçanı yıkadıysan şimdi ağzında çalkalayabilirsin.
Yıkadım. Kapatayım mı?
Hı hı. Önce dur, kapatmadan önce ne yapacaksın? Ağzını çalkala önce. Fırçanı koy buraya.
Koydum.
Şöyle.
Şimdi.
Ay kızım o benim. İstersen ben de yardımcı olabilirim. Kendin hallettin mi? Tükür bakayım bir. Aferin benim kızıma. Elin elinde de sil böyle ağzını. Suyla temizle. Tamam. Aferin. Oh. Tamam, kapat suyu. Havlunla kurula ellerini.
Bu el kurumak için.
Bana bak bakalım bir. Alya. Tebrik ederim Çak.